Nurullah Genç, Hindiba. dokuz. Bir kara delikten bakarken hayat, meydan okuyanlar kim bu seraba? dokuz. Sen nasıl bu kadar ceylan koşması? Sen nasıl bu kadar yollar aşması? Sen nasıl bu kadar güneşe meftun? Sen nasıl bu kadar sahra çeşmesi? on. Sen nasıl bu kadar bulut gülmesi? Sen nasıl bu kadar bıldırcın sesi? Sen nasıl bu kadar pencere önü? Sen nasıl bu kadar gök gürlemesi? on iki. Ben korku değilim kapı aralarında, pencerenin infilakı değilim. on iki. Ben hala öğütülen anlarıma değil, değirmene inanırım. on iki. Sen nasıl bu kadar kelamın hası? Sen nasıl bu kadar şiir bohçası? Sen nasıl bu kadar esrarlı bir mum? Sen nasıl bu kadar rüya bahçesi? on üç. Kışın kar topudur adını anmak. on üç. Sonbahar ruhumu bekleyen oba. on üç. Sen nasıl bu kadar sevda hecesi? Sen nasıl bu kadar hayal incesi? Sen nasıl bu kadar mutluluk çağı? Sen nasıl bu kadar tarih öncesi? on dört. Ağladım, anlamadın. on altı. Anladım ki yol yok, çeşme batık, hayal boş. Anladım ki kül tablası delinmiş. on yedi. Hangi sınıfta olduğumun ne önemi var ki aslında sevdaya bir canı verdikten sonra. yirmi iki. İnsanlar şarkımı duymasalar da. yirmi beş. Sen başlamamış yolculuğumsun. yirmi altı. Kimlerden öğrendin benden gitmeyi? İncir nereden bilsin incinen incirleri? yirmi sekiz. Bir defasında dağları merdiven yapıp yürüdüm sana. otuz altı. Değil aslında gözlerin, derin değil karanlıklar. otuz sekiz. Evet, bana iyi geldi bu sevda. kırk. Kangren olmuş hayallerin var senin. kırk beş. Geometri susar, cebir konuşur. kırk beş. Ablukaya aldığın ülkelerin sınır boylarında durur gözlerin. kırk yedi. Sana durmadan mutluluk taşıyan mevzilerini yıktın kalbimin. kırk yedi. Sen beni unuttun bir akşamüstü. Ben alfabeyi, harf neydi, hece neydi unuttum. kırk dokuz. En çok da adını söylemeyi özlüyor içimde can kırıkları. elli iki. Su testte durmaz, sevda gönülde. elli iki. Öncesi hüsrandır unutuşların, sonrası hicran. elli beş. Namlusu olmayan tetik, bırakıp da gitmek seni. elli sekiz. Dalıp gidiyorsun karanlıklara. altmış bir. Meğer bende feryat eden saatler sende kalan günlerini ararmış. altmış üç. Akşam oldu, gözlerin görünmüyor. altmış beş. Yüzündeki güneşe vurgun kelimelerin. altmış altı. Harcadım ömrümü insan çölünde. altmış sekiz. Rakamlardan soruyorum sıfırın hesabını.
altmış dokuz. Mazrufunum yeryüzü kitabında sen yoksun. yetmiş. Aynı durakta değiliz. yetmiş iki. Sen, sen değildin artık. Ben, ben değildim. Bilmem ne oldu bize. yetmiş dört. Aynı yerde duruyorsun her sabah. yetmiş dokuz. Gün olur, ışığını kaybeder mum, erirsin. seksen iki. Ben gezgin olmayı öğrendim artık. Kendimi dağlara vurabilirim. seksen beş. Yürümek nasıl da ağır, yürümek nasıl da tenha. doksan. Susardı içimde inleyen dağlar. doksan bir. Ben nasıl da yerle yeksan olmuşum, ben nasıl da bilenmişim bu çağa. doksan beş. Ben hep benden geçtim, oldum olası. yüz altı. Sen pazar gibisin, ben cumartesi. yüz on. Şemsiye taşımak istemiyorum, ıslanmak daha güzelmiş. yüz on bir. Öfken kurşun kurşun, hıncın pervasız. Her hücremde atış poligonların. yüz yirmi iki. Senelerdir uyumsuzum hayatla. yüz yirmi beş. Ben başka bir dünyadayım sanki. Burası başka bir dünya. yüz otuz. Depremde çöküp ayağa kalkan ağaçlar ve evler gibiydi kalbim. yüz otuz iki. Gözlerinden düşüyorum çaresiz. Bir ömrün en güzel zindanlarına. yüz otuz üç. Hasret bilmeyenler başucumuzda. Çeşmeden sevdayı dolduran kayıp. yüz kırk. Ufukta kaybolan dakikalardan ateş damlayacak kirpiğinize.